O zaman şu makas sana gelsin.
Uy, makas bana gelsin, ben de attım hemen arkadan. Aa!
Ne yapıyorsun?
Neredesin? <laughs> Ben de bana vurdun sandım.
Senin yüzünden Mustang'e vurdum.
Mustang de yolda geri geri gidiyor garibim.
Arkandan döndü geliyor bak. Aa döndü lan.
Oğlum arabayı direkt 5. vitese atıyorum, daha hızlı gidiyor lan. Bak.
Beşte git o zaman.
Baksana.
Ana.
<laughs> Harbi diyorum sana.
Ama bu haksızlık.
Harbi diyorum çok daha etkili oldu lan. Ben bunu bir ara video çekersek bunlarla hile olarak kullanayım. Bayağı hile gibi lan bu. Yani seninle 0-100 kalkışı yapsak galiba bu araba 5. viteste senden hızlı gidecek gibi.
Hala yetişemedim ama.
Yo, gaza basmıyorum şu an.
Geliyorum. Devam et. Ona rağmen yetişemedim.
Ne oluyor lan, adamı uçurdun lan önüme. Ana. Oo.
Ben bir şey yapmadım.
Hiçbir şey yapmadı. Adam uçmaya başladı bir anda. 8 kamerasını alayım bakayım.
Harbiden ha.
Bayağı iyi gidiyoruz. <laughs> Anana bariyere gittim. Neyse ki kaza yapmadım, sıkıntı yok. Ay, kapalı şeye girdim. 5'e atayım da hileli kalkış yapayım. Ne yapıyorsun lan orada? Trafik magandası bütün trafiği felç etti.
Ama bunu niye ya?
<laughs>
Zaten yıkılmaya yer arıyor araba.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Gerçekten çok zor kalkıyor. Bu ne böyle ya?
5'e taktım bak şimdi, izle benim kalkışı. Gelsene bir yan yana duralım bir burada. Hadi 3 deyince ben geriden kalkayım, bir şey olmaz. 1, 2, 3. 5'te şu an benim araba. Hadi bay bay.
Gidiyor musun?
<laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Mantık hatası lan resmen.
Ben gidemiyorum.
Araba şu an 120 ile gidiyor.
Harbiden. Bu bir açık yani.
Ne yaptın lan, oraya takıldın?
Olabilir. Beni bekle.
<laughs> Oha.
Benim hiçbir alakam yok.
Bence de yoktur.
Hiç, sana yemin ederim sadece bu tıra vurdum. Vallahi hiçbir alakam
Lan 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 lan. Oy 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 oy. <laughs> Makas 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 makas.
yok. Çok.
Buradan bir, buradan iki. Yeterli bu kadar.
O makasları ben de attım bu arada.
Değil mi? Arabalar tam makas arası durmuşlar.
<laughs> Aynen. La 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 la.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> La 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 la. Tipi falan da iyi yani, arabanın iç modellemesi, dışı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ana!
Ya sen var ya ne zaman bir şey övmeye başlasam.
<laughs> Direkt bir şey oluyor değil mi? Şov ağzımı açıyorum oradan böyle direkt.
Harbiden ya modellemesidir şudur budur dedi ben kaza yaptım.
Allah! Yalnız çok iyi yapmışlar. Lan ne yapıyorsun o?
Ya çok deme şuna bak, deme diyorum sana. Deme.
Oğlum yolu güzel yapmışlar dedim ya.
Abi çok iyi diyor. Havada takla atmaya başlıyorum ya.
<laughs>
Abi deme şunu deme.
Kem gözlü Kerem.
Vallahi ya. Tamam hadi birazcık eğlenmek yeter. Birazcık gerçek şoförlüğümüzü gösterelim.
<laughs> Direkt kaza yapıyormuş şimdi. Ozan ne güzel şoförsün ya.
Tabii kardeşim eski Hacı Murat 131'cilerden kim kaldı? Şuradan makas tabii ki de atarız. Şuna bak kocalak lan.
<laughs> Adam önüne kırdı. <laughs>
Abi maşallah dediğimiz yok yani.
Yaşamıyor, yaşamıyor. Kaç kilo çıktın?
255.
İyi, hafifmiş.
Ya kurallar çiğnemek için vardır.
Yalnız güzel girdin önünden ha.
Yine güzel dedikten sonra koptum.
Deme diyorum bak, deme kardeşim, deme deme.
Koptum.
Deme ya deme.
Resmen komik anlar montaj bu ya.
Ay güzel deme diyorum. Güzel diye bir kelime yok ya.
Yalnız güzel girdin önünden dedim, taklattı. O zaman viraja göre. Baba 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 oy.
Ya geri önüme girdi ya.
Herkes sana komple kuruyor Oğuzhan. Yapay zekam bile.
Üstüme oynuyorlar ya Kerem.
Bak dur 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 dur.
Kerem.
Dur farları yak.
Ne yaptın lan?
Uy. Ama işte.
Aa karşıya aydınlatıyorum.
Aha gördüm. Köprü aydınlatmaları güzel olsaydı buradan gözükseydi.
Kerem şuradan aşağı uçak gel lan.
Nereden gel uçalım.
Hadi 3, 2, 1.
Bay bay. Atlıyorum ben. Hadi Allah'a emanet.
Oo!
Allah. Ben daha güzel uçtum. Ben daha güzel uçtum.
Sen şeye girdin. Beton harcına girdin.
Hop 4 teker üstüne düştüm hatta ben.
Vallahi.
He.
<laughs> Geziyor bir de aşağıda.
<laughs>